Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Yakışıklı oyuncu Çağatay Ulusoy uzun süre sonra Gaddar dizisiyle ekranlara geri dönmeye hazırlanıyor. Önceki gün fragmanı yayınlanan dizi için ilk destek Ulusoy'un bir zamanlar Adını Feriha Koydum dizisindeki partneri Hazal Kaya'dan geldi. Kaya verdiği molanın ardından televizyon ekranlarına dönen yakışıklı oyuncuya "Hoş döndüm be ekranlara, nihayet" yorumunu yaptı. Hacı Sabancı ile evliliğinden kısa bir süre sonra bebek beklediklerini açıklayan Nazlı Sabancı, kızı Arzu Alara'yı kucağına alarak ilk kez anne olmanın tatlı heyecanını yaşıyor. Normalde ünlülerimizin bebeklerinin yüzlerini gizlemesine oldukça alışkınız. Hatta birçok isim çocuklarını paylaşırken bebek suratı, kalp, yıldız vesaire emojiler koyarak bu gizleme işini çözüyordu. Ama konu Sabancı olunca bu bile değişti. Nazlı Sabancı kızıyla evlerinin manzarasında çekildiği fotoğrafta bebeğini gizlemek için kocaman bir Barbie bebek koydu. Nazlı Sabancı'nın bu ilginç tercihi dikkat çekerken sosyal medyanın da gündemine oturdu. Her sene yılbaşında alacakları sahnelerde elde edecekleri kazançlarını duyup iç geçirdiğimiz, kederlendiğimiz ve hayallere dalıp gittiğimiz şarkıcılarımızın ücretleri gerçekten doğru mu? Açıklamalarıyla sık sık gündeme gelen şarkıcı Teoman buna bir noktada değinmiş oldu. Megastar Tarkan'ın yılbaşında alacağı bir sahne için 1 milyon dolar kazanacağı hakkında Teoman verdiklerine göre hak ediyor demek ki çocuk. Keşke ben de 1 milyon dolar alsam tabii şeklinde konuştu. Teoman kendisinin ayrıca 2,2 milyon TL aldığını iddia eden bu yayınlanan fiyatların doğruluğuyla ilgili de şu şekilde konuştu. Yani ben de bilmiyorum. Oradaki kendi fiyatımı gördüm, beğendim o fiyatı. Aldığım bir fiyat değil o benim. Zaten yılbaşında da çalmıyorum. Şimdilerde Hakan Sabancı ile aşk yaşayan oyuncu Hande Erçel önceki gün giydiği leopar elbiseyle adeta akılları baştan almıştı. Dikkat çekici fiziğiyle göz kamaştıran Erçel'in bir haftada tam 5 kilo verdiği öğrenildi. Zaten yeterince zayıf olduğunu gördüğümüz Erçel'in daha da zayıflaması sevenlerini endişelendirirken oyuncu halinden gayet memnun görünüyor. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.